Günaydın.
Nerede kaldın Ela? Alt tarafı markete uğrayacaktın.
Girişte Haldun Hoca ile karşılaştım. Konuştuk biraz.
İyi, ben fırladım. Siz de çabuk olun. Fikret Hoca hemen acile inmemizi söyledi.
Zenan. Ha? Neyin var senin? İyi misin?
Yok bir şey. İyiyim. İyiyim ben.
Hemen hazırlanın. Hepimize burada ihtiyaç var.
Neyimiz var hocam?
Lise servisi kazası. On tane çocuk şimdi geldi. Daha da geliyor.
Ankara'dan gelmişler. on dokuz Mayıs gösterilerine gidiyorlarmış. Ama servis kontrolden çıkmış.
Hadi çocuklar hadi.
Zenan, hadi.
Hali Pekel, on yedi yaşında. Vital bulgular stabil. Yüzünde travmaya bağlı ödem ve ekimozlar. Kuyruk sokumunda palpasyonla hassasiyet ve sağ diz altında muhtemelen bir kırık var.
Tamam. İki numaralı travma odasına alın.
Hala kanıyor. Yüzüm hala kanıyor.
Merak etme, onunla hemen ilgileneceğiz.
Siz estetik cerrahi uzmanı mısınız?
Hayır, ben asistanım.
O zaman dokunmayın bana. Estetik cerrah gelsin. Hatta bölümün şefi falan, en üstünü kimse o gelsin. Bir estetik cerrahla görüşmeden kimse yüzüme dokunamaz. Kimse.
Hemen Arslan'a haber ver.
Hı hı.
Tamam Melihciğim. Akşam çıkarken arayacağım seni, söz. Günaydın Arslan.
Günaydın.
Arslan Bey, öğrenciler buraya Ankara'dan gelmişler. Hale'nin ailesi Almanya'daymış ancak akşam varabileceklermiş. Ameliyat yetkisi için onlardan faks isteyelim mi?
Önce ameliyata gerek olup olmadığını görelim de.
Arslan Bey, ayrıca sağ bacağında şiddetli ağrı var, kırık olabilir.
Siz estetik cerrah mısınız?
Evet küçük hanım.
Yüzümü bir an önce düzeltirseniz iyi olur. Bir ay sonra liseler arası dans yarışması var.
Dansçı mısın?
Evet, okulun takımında baş dansçıyım.
Yani amatörsün.
Evet ama şimdilik. Bu yarışmayı kazandığımda profesyonelliğe adım atmış olacağım.
Umarım iyi bir estetikçisindir.
Arslan Bey en iyisidir.
Yalakalık yapıyor. Ama yine de haklı. Benden iyisini bulamazsın.
Aa!
Tamam. Hastanın maksilofasiyel tomografisi çekilsin. Ortopedi doktoru geldiğinde hazır olması için de sağ diz ve bacak iki yönlü grafisini çektirin, tamam mı?
Tamam.
Gökhan Kral otuz dört yaşında. Sol kolundaki derin kesikler dışında bir şikayet yok. Okulun beden öğretmeniymiş. Durumu stabil.
Ben iyiyim. Lütfen önce çocuklarla ilgilenin.
Merak etmeyin, onlarla da ilgileniyorum. Hadi.
on dokuz Mayıs gösterisine gidiyorduk. Otobüs banketten yuvarlandı.
Hı hı. Dikkatli olun. Taşıyoruz. Bir, iki, üç, hop.
Fiko?
Aa, Gökhan?
İnanamıyorum. Sensin Fiko.
Fiko ha?
Adın ne?
Ömer.
Merhaba Ömer. Sana bakmak için şunu çıkaracağım, tamam mı?
Hepsi o Ali ve aptal arkadaşları yüzünden.
Şoför devamlı dönüp onlara susun demek zorunda kalıyordu.
Biz de Yasemin'le konuşuyorduk ama sessizce. Onlar gibi böğürmüyorduk. Elimdeki kalemi tam kafalarına fırlatacaktım ki birden her şey baş aşağı döndü.
Ve kalem de Ömer'in gözüne girdi. Ailesini aramalı mıyım?
Biz ilgileniriz.
Hı hı.
Ali ve o aptallar hapse girmeliler. Ailemi değil, polisi çağırın.
Onları düşünme şimdilik, tamam mı? Nasılsa son sınıftaymışsın. Bir daha onları görmek zorunda kalmayacaksın.
Kalacağım. Okulların kapanmasına bir ay var.
Ömer, sakinleşmen gerek, tamam mı? Çünkü sinirlenip sesini yükselttiğinde kan basıncın artar ve gözünü kaybedebilirsin. Sakin olman gerekiyor.
Tamam, denerim.
Hale, gelecek ay dans yarışmasına katılman zor görünüyor.
Bunu duymamış olsam iyi olur.
Ortopedistimizin dediğine göre dizinde ve kaval kemiğinde çok ciddi kırıkların var. Bir de çatlamış koksiksin var.
O da ne?
Omurgaların sonundaki kemik.
Yani poponun en üst kısmı.
Popom mu kırıldı yani?
Evet.
Hale, ameliyat olman şart. Hem de bir an önce ameliyat olmalısın. Yoksa içeride oluşacak olan kanama dokuların beslenmesini bozacak ve bu durum kangrene neden olabilir. Yalnız yaşın küçük olduğu için ailenden izin almamız gerekir.
Annemle babam Almanya'da ve buraya gelmek için bilet bulmaya çalışıyorlar.
Hocam, beklersek çok geç kalmaz mıyız?
Evet, haklısın. Ben bir babanla telefon görüşmesi yapayım. Yasal izni bize fakslar.
Seni ameliyata almışken ben de aynı anda yüzünü hallederim.
Allah kahretsin, rezalet. Popom kırıldı. Sakın arkadaşlarıma söylemeyin, sakın. O dans yarışmasına katılacağım. Ben baş dansçıyım. Eminim bir ayda iyileşirim.
Hiçbir şekilde ne yaptığını hissetmiyorum. İnşallah kolumda koca bir yara izi bırakmazsın.
Sadece küçük bir dikiş. Her zaman yaptığım bir şey bu, merak etme.
Hocam, benim ilgilenmemi ister misiniz? Zaten o benim işim. Siz hiç dikiş atmazsınız ki Fikret Hanım.
Gerek yok Hasan'cığım, ben hallediyorum.
Hocam, yani ben yapabilirim gerçekten. Siz bu arada başka işte...
Gerek yok dedim Hasan.
Hı hı.
O bir cerrahi asistanı. Ben de cerrahi asistanlarının şefiyim.
Ya.
Hı hı.
Fiko, biliyor musun hiç şaşırmadım. Şefinle ben lisede sınıf arkadaşıydık.
Öyle mi?
Evet. Bu kız var ya bu kız. O tam bir dahidir. Bütün ödevlerimde o bana yardım ederdi.
Yok canım. Sadece birkaç sayfa bir şey yaptım. Önemli değil.
Hocam, galiba bir dinleseniz iyi olur.
Kalp atışlarımda bir sorun mu var?
Tamam. Bir bakalım. Gökhan, kalbin şu anda galiba biraz fazla mesai yapıyor. Bu yüzden E K G'ni alacağız ve kardiyoloji uzmanımızdan sana bir bakmasını isteyeceğiz. Dikişleri sen bitirir misin Hasan?
Hı hı, tabii.
Sen bitirsen olmaz mı Fiko?
Ben mi?
Hı hı.
Tamam, olur. Suat Bey'e haber verir misin Hasan?
Bakalım elimizde ne varmış. Şunu gördün mü Doktor Zeynep?
Evet.
Görünüşe göre kalem göz arka duvarını geçerek beyin korteksine zarar vermiş.
Bu bir kanama mı?
Hı hı. Evet. Ufak bir kanama. Daha da büyümeden o kalemi oradan almalıyız.
Ben hemen ameliyathane ayarlayayım.
Zenan yine daldın. Zenan?
Yo, dalmadım.
Bir şey mi oldu Zenan?
Evet, aslında bir şey oldu.
Ee, tamam çıkabilirsiniz. Pansuman yaptırmayı ihmal etmeyin. Söylesene ne oldu?
Söyleyemem.
Söyleyebilirsin.
Ya beni yargılarsa?
Üf Zenan saçmalama, söyle hadi.
Ben dün gece kanepede yatmadım.
Ee,
Ben dün gece kanepede yatmadım.
yani siz... Yoksa...
Evet.
Doktor Zeynep. Ömer nasıl?
Onu hemen ameliyata alacağız. Çok iyi bir cerrah da kalemi gözünden çıkaracak.
İyi olacak mı peki? Yani kalem çıkınca her şey düzelecek mi? Gözünde bir sorun olmayacak değil mi?
Elimizden gelenin en iyisini yapacağız Yasemin. Ama riskli bir ameliyat olacağını bilmelisin.
Peki ameliyata girmeden önce onu görebilir miyim? Ona söylemem gereken bir şey var. Bu ikimiz için de çok önemli. Lütfen.
Tatsız bir şey söylemesen iyi olur. Ameliyattan önce kötü bir haber alması doğru olmaz.
Yok. İyi bir şey söyleyeceğim. Yani sanırım iyi bir şey söyleyeceğim. Bakın, Ömer ortaokuldan beri benim en iyi arkadaşım. Biz otobüste konuşmaya başlamıştık. Ona ilk defa kalbimi açacaktım. Onu bir arkadaştan daha fazla sevdiğimi söyleyecektim. Ama söyleyemeden otobüs devrildi. Lütfen onunla konuşmama izin verin.
Peki. Ama şimdi bir takım tetkikler yapılıyor. Ancak ameliyata girmeden seni onunla görüştürebilirim.
Şimdi söyle. Doğru mu anladım? Yani siz, yani sen ve Suat... Yani...
Yani demeyi keser misin? Evet doğru anladın. Suat'la ben... Neyse işte doğru anladın.
Nasıl hissediyorsun peki?
Felaket. Sanki her yerde Azze ninemin yüzünü görüyorum. Bunu nasıl yaparsın? Ben seni böyle mi yetiştirdim Zenan diyen gözlerle bana bakıyor. Of! Nasıl yaptım ben bunu Ela? Çok değil, sadece bir yıl önce biri gelip bana bunu yapacağımı söylese onu öldürürdüm.
Zenan, siz birbirinizi seviyorsunuz. Aşıksınız ve bu yaz evleneceksiniz. Bu zaten olacaktı. Sadece biraz erkene çekmişsiniz.
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Evet.
Bir de bir şey daha var ama. Suat. Uyandığımda yoktu. Beni bırakıp gitmiş.
Bu kadar şeyi doldurmak zorunda olduğuma inanamıyorum. Yani bir çocuk bir yerden düşse sizin bir roman mı yazmanız gerekiyor? Fikocuğum, çok meşgul olduğunu biliyorum ama bana şunları doldurmada yardımcı olabilirsen...
Bunları hastaların doldurmaları gerekir. Doktorların işi bu değildir.
Ama tabii ki gerektiğinde hastalarımıza yardımcı oluruz. Üzülme Gökhan'cığım, bir şeyler ayarlarız.
İyi kalpli Fikom benim. Beni her zaman kollarsın değil mi?
Yapma şunu.
Anılarınızı bölmek istemem ama burada dinlemeye çalışıyorum. Atriyal fibrilasyonunuz var ama semptomik görünmüyor. Yani bu iyi işaret. Öncelikle kalp ekonuzu yapacağız. Bir patoloji saptanmazsa kalbinizdeki ritim bozukluğuna bağlı pıhtı oluşmaması için kanın akışkanlığını arttıran ilaç tedavisine başlayacağız. Aslında bu tedavi planını sen kendin de yapabilirdin Fikret. Tabii sınıf arkadaşınla lise anılarına kaptırıp gitmeseydin.
Fikocuğumun başı belada mı yoksa?
Yo.
Merhaba Aslan Bey.
Sana da merhaba. Niye güldün?
Hiç.
Çok merak ettim.
Sadece yaşadığımız şeyi düşünüyordum. İstemiyorsanız söylemeyin. Ama ben hiç aklınıza geliyor muyum?
Evlilik nasıl gidiyor Ayla?
Nasıl olabilir ki?
Anladım.
Bu evlilik büyük bir hataydı. Sizce de öyle değil mi?
Bunu Hasan'a sorman gerekmez mi?
Ela, acile mi iniyorsun?
Evet. Birkaç ufak yaralı daha var da.
Sabah hiç konuşmadık. Annenle nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Beni sürekli şımartıyor. Kahvaltılar, yemekler, öperek uyandırmalar.
Oo, harika. Her şey yoluna girdiğine göre artık düğünümüzü düşünebiliriz ha?
Evet. Hem annem de hazırlıklara yardım eder.
Hı hı. Sen nasıl bir düğün istediğine karar verdin mi?
Evet. Kır düğünü istiyorum.
Seni gelinlikle görebilmek için sabırsızlanıyorum. Bir ara Haldun Hoca ile konuşup izin günlerimizi öğrenelim ve düğün tarihimizi belirleyelim o zaman.
Tamam.
Levent Bey, ameliyathane hazır. Ömer'i alıyoruz.
Hı hı. Tamam Zeynep, geliyorum.
Merak etme anneciğim. Hepinizi seviyorum, tamam mı? Tamam, söylerim. Annem selam söylüyor. Onlar gelene kadar bana iyi bakacakmışsın.
Burası mı? Yani şey...
Evet. Ama seni durumdan haberdar edeceğim. Merak etme.
Gözüne iyi bak. Çünkü buradan çıkınca hayatının sonuna kadar bana bakacaksın onunla.
Gözüme kalem girmeden iki saniye önce seni seyretmekten hiç bıkmayacağım demiştim.
Sonunda bana aşık olduğunu anladın değil mi?
Ben senden en az beş ay önce biliyordum.
Hmm, ben son iki senedir biliyorum.
O zaman söz ver bana. Dört ay sonra reşit oluyoruz ya, benimle evleneceksin.
Anlaştık.
Söz mü?
Tabii söz.
Görüşürüz çılgın sevgilim.
Çılgın sensin.
Sen daha çılgınsın.
İkiniz de yeteri kadar çılgınsınız. Hiç merak etmeyin. Ben bu konuda uzmanım. Hadi.
Hayır anne, hiç iyi değilim. Bir an önce gelin lütfen. Tamam. Bilet bulunca beni yine ara o zaman. Moralim çok bozuk.
Gelin gelin.
Tamam.
Haleciğim, geçmiş olsun. Ameliyat olacakmışsın, çok üzüldük.
Sana arkadaşlarıma söyleme demiştim.
Ben söylemedim.
Biz hemşirelerden öğrendik.
Hı hı.
İnşallah baş dansçı olarak senin kadar iyi olabilirim Hale. Hoca senin yerine beni aldı da.
Benim yerime baş dansçı mı oldun?
<laughs> Bunun için çok dua etmiştim. Duam kabul olduğuna göre gerçekten bunu hak etmişim demek ki.
İyi.
Bu arada mezuniyet balosunu dert etmene gerek yok. Can'ı aradım. Galiba seni yine de baloya götürmesi için onu ikna edebildim.
Yüzün ve popon rezalet durumda olsa bile seni götürecek.
<laughs> Bence kesinlikle seni götürür. Bunu yapacak kadar klas bir çocuk o.
Can'ın ne kadar klas bir çocuk olduğunu saptadığımıza göre artık ziyaret saati bitmiştir. Hadi bakalım.
Hadi.
Hoşça kal tatlım. Umarım suratını mahvetmezler.
Güle güle. Küçük akbabalar.
Hayatım sona erdi. Her şey bitti. Mahvoldum. Mahvoldum.
Yavaş. Dikkat et. Hadi otur. Meral'cim, ben Haldun'dan Ela'nın durumunu öğreneyim, hemen gelirim. Umarım yorgun değildir. Sen de biraz soluklan, tamam mı?
Tamam anneciğim, tamam. Merak etme, ben gayet iyiyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.